Bütün öğrencilerde bulunması gereken malzemeler. Standart boyda kalaylı iki kazan, eğer isterlerse bir baykuş, kedi veya kurbağa da getirebilirler. Bunları Londra'da bulabilecek miyiz?
Nereye gideceğini biliyorsan. Diagon sokağına hoş geldin Harry. Tüy kalemleri ve mürekkebi buradan alacaksın. Ve orada da sihirbazlık yapmak için gerekli ıvır zıvır var.
Ama Hagrid, bunların parasını nasıl ödeyeceğim? Benim hiç param yok ki.
İşte param burada Harry. Gringotts, Sihirbazlar Bankası. Daha güvenlisi yoktur, asla. Tabii Hogwarts hariç. Annenle babanın sana hiçbir şey bırakmadığını düşünmüyordun değil mi?
Şey kaldı. Bir asa.
Asa mı? O halde Ollivanders'a gideceğiz. Oradan iyisi yoktur. Neden sen önden gidip beni beklemiyorsun? Yapmam gereken bir iş daha var. Fazla uzun sürmez.
Merhaba. Kimse yok mu?
Ah, sizi ne zaman göreceğimi merak ediyordum Bay Potter. Sanki daha dün annenizle babanız ilk asalarını almaya gelmiş gibi. Ah, işte buyurun. Hadi sallasanıza. Belli ki olmadı. O zaman belki de bu.
Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Önemli değil. Olabilir mi? Çok ilginç.
Affedersiniz. Ama ilginç olan ne?
Bugüne dek sattığım her asayı hatırlıyorum Bay Potter. Çok iyi hatırlıyorum. Şu anda asanızda bulunan kuyruk tüyünü veren anka kuşu bir tüy daha vermişti. Sadece bir tüy. Yüzünüzdeki yara izinin nedeni onun kardeşiyken bu asanın kaderiniz olması son derece ilginç.
Peki o asa kimindi?
Onun ismini ağzımıza almayız. Asa sihirbazı seçer Bay Potter. Nedeni her zaman açık değildir. Ama sanırım sizden çok önemli şeyler bekleyebileceğimiz açık.
Harry, Harry, doğum günün kutlu olsun. İyi misin Harry? Hiç konuşmuyorsun.
Annemle babamı o öldürdü değil mi? Bana bunu yapan adam.
Öncelikle şunu anlamalısın Harry, çünkü çok önemli. Bütün sihirbazlar iyi değildir. Bazıları doğru yoldan sapar. Birkaç yıl önce bir sihirbaz doğru yoldan en kötü biçimde ayrıldı. Ve onun adı V. Onun adı V.
Belki yazsan daha iyi olur.
Hayır, yazmayı bilmiyorum. Pekala. Voldemort.
Voldemort mu?
Şşş. Karanlık bir dönemde Harry, çok karanlık. Ona karşı çıkan herkesin sonu ölüm oldu. Annenle baban ona karşı mücadele etti. Öldürmeye karar verdiği kimse kurtulamadı. Sen hariç.
Ben mi? Voldemort beni öldürmeye mi çalıştı?
Evet. Alnındaki o iz sıradan bir yara değil Harry. Öyle bir izin nedeni sadece lanetli bir dokunuş olabilir. Hem de çok kötü bir lanet.
Ona ne oldu? Bu İsmi lazım değil.
Bazıları öldüğünü söylüyor. Bana sorarsan saçmalık. Yo, sanırım hala orada bir yerde. Ve devam edemeyecek kadar yorgun. Ama bir şeyden kesinlikle eminim. Onu o gece seninle ilgili bir şey durdurdu. Bu yüzden ünlüsün. Bu yüzden herkes adını biliyor. Hayatta kalmayı başaran çocuksun. Oo, saat o kadar oldu mu? Üzgünüm Harry ama artık gitmek zorundayım. Dumbledore şeyi ister yani... Beni görmek isteyecektir. Şimdi trenin 10 dakika sonra kalkıyor. İşte biletin. Biletine sahip ol Harry, bu çok önemli. Biletine sahip ol.
9 3 çeyrek numaralı peron mu? Ama Hagrid, bir yanlışlık olmalı. Burada 9 3 çeyrek numaralı peron yazıyor. Böyle bir şey olamaz. Öyle değil mi?